Bulaşıkları yıkayacağım.
Yahu gel şöyle, birazcık konuşalım.
Gelemem dedim ya.
Ah ben seni çağırmasını bilirim.
Ben de gelmemesini bilirim.
Ah çocuklar, ben onu buraya bir çağırayım da gelsin bakalım. Yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence aman aman.
Hacivat başka kapıya git, Allah versin, Allah versin.
Ah kara gözüm, bike gözüm, yar bana bir eğlence.
Kafana yersin düdüklü tencere.
Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence, Yar bana bir eğlence,
Telefon pencere, açık pencere. Terlikle kovalasın seni dede.
Yar bana bir eğlence,
Burnuna girsin kertenkele.
Yar bana bir...
Geliyorum ha, gel.
Ama ama
Allah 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 Allah. Ah, ah benim patlıcan gibi burnum. elli beş numara ayaklarım. Ah benim kürek gibi belim. Ah benim güzel kelim.
Ah Karagöz'üm ne oldu be adam?
Ne olacak be? Dördüncü köprüyü kurdum, gördün mü?
Ah Karagöz'üm dur sana yardım edeyim.
Hadi et bana.
Gel gel.
Ya tutsana elimi.
Hadi gel gel.
Ya elimi tut elimi.
Ya gel dedim.
Elimi tutsana be adam. Aa, Ay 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 ay.
Tamam tamam hadi gel gel.
Ah kelim kelim kelim. Aa. Ne var be adam, ne çağırıyorsun sabahtan beri?
Ya Karagöz'üm bak kimler gelmiş.
Hı, bakayım kim gelmiş.
Çocuklar gelmiş.
Ha, anladım, kavuk kavuk.
Ya ne kavuğu be adam?
E, bildiğimiz kavuk işte.
Ya kavuklu fişekler değil bu. Karagöz'de Hacivat.
Ha, doğru doğru doğru.
Baksana çocuklar bizi izliyor.
Ha, bizi izliyor mu?
Evet evet.
O zaman ben onlara bir poz vereyim.
Ne yapıyorsun be?
E poz verdim, bizi izlesinler.
Ya Karagöz'üm öyle değil.
Nasıl? O zaman şöyle poz vereyim.
Karagöz ne biçim poz bu be?
Nasıl poz be?
Ya o bana bak, beni çıldırtma.
Ah bayılırım çılbıra.
Dur şimdi yemeği boş ver. Diyorum ki biz oynayacağız, onlar bizi seyredecek.
Ha, oynayacağız mı? O zaman ben hemen oynamaya başlıyorum. Dup çıkı dup çıkı dup çıkı dup cup çıkı cup dup dup cup cup.
Ne yapıyorsun be adam?
E oynuyorum işte.
Yahu öyle değil.
O zaman akşam oynarım.
Yahu akşam da değil.
Allah Allah, gece de oynanmaz ki. Komşu rahatsız olur.
Yahu biz buraya tiyatro oynamaya gelmedik mi?
Ha, hep birlikte traktöre mi bineceğiz?
Ya ne traktörü? Allah Allah, tiyatro diyorum, tiyatro, kostüm giyeceğiz.
Hı? Küstün mü? Kime küstün?
Ya kime küseceğim? Bak bakalım. Üstüme başıma şöyle.
Aa, yeni elbise mi aldın?
Hayır, güzelce yıkadım, ütüledim. Yakışıklı olmuş muyum?
Evet, e, yakışıklı kıllı olmuşsun.
Ya öyle değil, yakışıklı.
Ha, şimdi anladım. Yakışmış bak, yakışmış.
Sen ne yaptın?
Arkada yemek yiyordum.
Yahu be adam, yemek yiyordun, niye geldin?
Yedim, yedim.
Ee iyi, ellerini yıkadın mı?
Yok yıkamadım, bakayım. Oy, ha, hala kokuyor, tavuk kokuyor.
Yahu be adam, Allah Allah.
Ya insan ellerini yıkamadan arkadaşının yanına gelir mi?
Ne olacak bir adam, Allah Allah.
Yahu sen kesin banyoda yapmıyorsun.
Yapmıyorum tabii. Üç haftada bir banyo yaparım ben.
Ne? Allah Allah! Be adam, üstünü başını yıkamıyor musun?
Hayatta yıkamam.
Yahu sen amma pasaklısın be.
Bana bak, bana pasaklı deyip durma.
Karagöz'üm bu böyle olmayacak. Senin bir akıllanman lazım.
Yahu sana ne benim aklımdan?
Karagöz'üm gideceksin. Güzelce banyo yapacaksın.
Yapmam.
Ya niye?
Boya moya yapmam.
Ya boya değil. Banyo banyo. Ya insan bu kadar pasaklı olur mu? Pis olur mu?
Ne var be? Ayda yılda yıkanıyorum. Ne var işte, hem su masrafı olmuyor.
Yahu olur mu öyle şey? Güzelce yıkanıp temizlenmen gerekiyor. Her dışarı çıktığında, her yemekten önce, her yemekten sonra ellerini güzelce yıkayacaksın. Yüzünü güzelce yıkayacaksın sabahları.
Oo, senin yüzünden su faturası da gelecek. Oo, ben de yandım yani.
Karagöz'üm hadi git şimdi ellerini yüzünü güzelce yıka.
Yıkamayacağım.
Karagöz yıka şu ellerini.
Yıkamayacağım dedim ben.
Karagöz yoksa seninle konuşmam. Arkadaş da olmam.
Olmazsan olma. Allah Allah.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Bundan sonra seninle muhatap olmayacağım.
İyi, sen de git başkasıyla muhallebi ol.
Muhatap o muhatap.
Ne yapıyorsan ha? Atama biliyorsun, ne yapıyorsan yap. Git hadi. Ben de seninle konuşmuyorum.
Öf çok kötü kokuyorsun zaten. Ben gittim.
Allah Allah. Allah Hacivat'a bak be. Temizlik hastası oldu. Gelmiş bana şimdi laf söylüyor. Ne var yani? Ellerimizi yıkamamışız. Ondan sonracığıma yüzümüzü yıkamamışız. Ne var? Ben de başkasıyla arkadaş olurum. Allah, kimle arkadaş olacağım ki ben? Heh, ha, biri geliyor. Ha, eh. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ha, e, sizinle arkadaş olalım mı?
E, efendim, e, ben buralı değilim ama e, bir şekilde arkadaş olabiliriz.
Ha, e, tamam tamam. E, benim adım Karagöz.
E, memnun oldum. Benim adım da Mehmet.
E, merhabalar Mehmet amca.
Ne amcası be?
Merhabalar Mehmet yenge.
Ne yengesi be?
Merhabalar Mehmet hala.
Ya ne Mehmet halası canım? Bildiğin arkadaşız işte, yaşıtız.
He, doğru doğru, tamam şimdi anladım.
E, garip bir koku var burada.
He, hanım tavuk yapmıştı, o kokuyor.
Yok yok, böyle pis bir koku.
Allah Allah, nereden geliyor ya? Çöpü de atmadım.
Allah Allah, yakından geliyor. Dur bir şöyle bir bakayım.
Nereye bakıyorsun be?
Ey, sizden geliyor efendim.
Aa, benden benden gelmez. Bana bak, ben pis kokmam.
Ama olmaz efendim, sizden geliyor koku.
Hayır, benden gelmez.
Ben sizinle arkadaşlık falan yapamam. Çok kötü bir koku bu.